Herkese merhabalar. Bu dersimizde IDLE üzerinde çalışmayı göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu bizim şu anda tercih ettiğimiz bir yöntem değil. Ama Python IDLE üzerinde de çalışmanın nasıl bir şey olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle direkt Windows üzerinden IDLE'a geldik ve Python IDLE'ına tıkladık arkadaşlar. Böylelikle Python shell'i görmüş olduğunuz üzere açılmış oldu. Birden fazla shell, birden fazla pencere açabiliyorsunuz görmüş olduğunuz üzere. Şimdilik bir tanesini kapatalım. Örneğin burada bir tane yazdırma işlemi gerçekleştireceğiz. Print Fatih Kaan Açıkgöz dediğimde görmüş olduğunuz üzere IDLE üzerinde de çalışma işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin kısaca bir isim tanımlayalım. Şöyle isim dedim ve Fatih dedim. Ve şöyle yaş bilgisine de eşittir 26 dedim. Ben istersem ne yapıyorum? Bu isim ve yaş bilgisini bastırabiliyorum. Print isim yaş diyerek görmüş olduğunuz üzere Fatih 26'yı basıyor. Bu değişkenleri ve işte print fonksiyonu nasıl kullanıldığını detaylıca göreceksiniz zaten. Sadece tek farkı Python shell üzerinde değil de PyCharm editörünü, IDE'sini kullanarak ne yapacağız arkadaşlar? Biz Python kodlarımızı çalıştıracağız. Python IDLE olsun, PyCharm olsun, Jupyter Notebook olsun, Jupyter Lab olsun, Spyder olsun, çeşitli editör ve IDE'lerle beraber Python üzerinde çalışmak mümkün. Biz en temelinde hepsinde Python interpreter'ını kullanıyoruz zaten arka planda. Biz PyCharm'la beraber çalışacağız bu kurs üzerinde genellikle. Ama ben size zaten bu bölüm içerisinde Jupyter Notebook, Jupyter Lab ve PyCharm'ın kurulumunu gösterdim. Artık arkadaşlar derslerimize başlayabiliriz. Bunları da yabancı olmayın diye, bunları da görün diye bu bölüm içerisine ekleme kararı aldım. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.